Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaş çadırını bir açacağım. Selamünaleyküm arkadaş ya. Balık çıkıyor mu? İsmin neydi?
Ertaş.
Ba- Ertaş kardeşim balık çıkıyor mu ya?
Allah çay şuraya koydum.
Maşallah çayın falan iyiymiş ya.
Çay koydum. İçeride oturuyorum. Zil bir çaldı. Zın etti.
Oo, tın dedi. Çok güzel.
Sonra durdum durdum. Bir daha atın dedi.
Allah Allah.
Bu sefer koşa koşa çıktım. Baktım kamışı götüreceğim.
Oo.
Koştum koştum. Oltayı çekiyorum çekiyorum gitmiyor. Çekiyorum çekiyorum gelmiyor. Bir sağ yaptı bir sol yaptı. Bir sağ yaptı bir sol yaptı.
Oo. Maşallah ya. E sonra?
Tam çeki tam kıyıya geldi.
Oo.
Tam dokuz buçuk kiloluktu.
Yapma ya. İyi maşallah ya. Sonra ne yaptın?
Sonra filenin erken kaçırdı.
Ay be. Tüh, var mı başka ya peki?
Vallahi biz sekiz buçuk kiloluk var, bir de altı buçuk kiloluk var ya.
Maşallah ya Ertaş'ta balıkları görebilir miyiz?
Şurada.
Ölmesin diye suya mı koydun?
He, ölmesinler diye.
Hmm, çok güzel.
Ben diyeyim altı kilo, sen de altı gram. Balık var mı dedim, ben de var dedim. Bizde yalan yok, laf da yok arkadaş. Suyun yanındaki dostlarıma selam olsun.